Elbette ki ne yapacağını bilmesi lazım. Ne yapacağını bilmesi için de yaratan Rabbinin ismiyle okuması gerekir. Okuyabiliyor mu? Hayır. Biraz önce söyledim. Allah'ın gazabı nerededir? Rahmeti nerededir? Onu anlayamıyor çünkü. Onu anlama vakti gelmemiş hala. Neden? Daha Rabbini tanımıyor da ondan. Ne zaman Allah kendini ona tanıttı, o zaman anlar. O zaman titrer ve ürperir. Gazabının olduğu yere yaklaşmaz, yanaşmaz. Evet, rahmetine koşar. Onun için mürşid-i kamil gerekir, onun için onunla beraber yolu yürümen gerekir. Ayağını nereye koy dediyse ayağını oraya koyman lazım. Neyi yap dediyse onu yapman lazım. Neyi yapma dediyse ondan sakınman lazım. Bu benim vuslat yolculuğum için gereklidir demen lazım. Rabbime varabilmem için benim böyle yapmam lazım demen lazım. Bütün mesele Rabbimize ters düşmemektir. Allah'a ters düşmemektir. Allah bir şeye güzel dediyse, biz çirkin dediysek ters düştük. Bir şeye hak dedi, biz batıl dediysek ters düştük. Bir şeye küfür dediyse, biz ona küfür demediysek ters düştük. Şirk dediyse, şirk demediysek ters düştük. Güzel dediğine güzel, çirkin dediğine çirkin, hak dediğine hak, batıl dediğine batıl, doğru dediğine doğru, yanlış dediğine yanlış, baki dediğine baki, fani dediğine fani dememiz gerekir. Bu arada insana da Hazreti İnsan dememiz gerekir. Allah'ın yeryüzündeki halifesi dememiz lazım. Meleklerin secde ettiği varlık, Allah'ın ruhundan nefettiği, o nefhayı ilahiyi taşıyan, Allah'ın güzelliğini taşıyan varlık demediysek Rabbimize ters düştük. Baktık, bakarken ne gördüğümüz önemlidir. Neyi görmüşsek gönlümüz onunla doludur. Bakarken güzellik görüyorsak gönlümüz Allah'ın güzelliğiyle güzel olmuştur. Bakarken çirkinlik aradık, kötülük aradık, hata aradık, kusur aradık, eksik aradık, yanlış aradık. Yanlışa boğulmuşsun, küfre boğulmuşsun, karanlığa gömülmüşsün.
Ne yapman lazım? İman etmen lazım. La ilahe illallah demen lazım. Tevhid nuruyla orayı aydınlatman lazım. Bununla beraber herkesin yanlışı da vardır, eksiği de var, hatası da var, kusuru da var. Ama bir de kendine bak. Sen Allah'a kul olabiliyor musun? Rabbinin her emrettiğini yapabiliyor musun? Her yapma dediğini ondan sakınabiliyor musun? Kendini koruyabiliyor musun? Madem ki öyle değildir, o zaman kendimize tanıdığımız hakkı karşımızdaki insana tanıyoruz. Kendimize niye yanlış yapma hakkını tanıyoruz, eksik yapma hakkını tanıyoruz, hata yapma hakkını tanıyoruz, günaha düşme hakkını tanıyoruz. Karşındakini de tanı. Niye ona tanımıyorsun? Senin ondan ne ayrıcalığın var, ne üstünlüğün vardır? Neden kibirleniyorsun? Önce Rabbine boynunu bük. Rabbine teslim ol. Ben senin kulunum de. Bunlar da senin kullarındır. Ama hepsi de benden, benim nefsimden daha iyidir. Hiçbirinin nefsi sana zarar vermez ama senin nefsin seni cehenneme sürükler. Senin nefsin kendini Allah'a şirk koşuyor. O hatalı, kusurlu, eksik olan, yanlış yapanın nefsinin hangi halde olduğunu sen bilmiyorsun. Onun Allah'a yakınlığını bilmiyorsun. Allah onu ne kadar seviyor, sen onu bilmiyorsun. O ne kadar rahmetin içindedir, sen onu bilmiyorsun. Ama kendini biliyorsun. Yani kendi hatanı, kusurunu, günahını, yanlışını, küfrünü, şirkini örtmek için, onu görmemek için başkalarında hata, kusur, günah, şirk, küfür arıyorsun demektir bu. Yakışıyor mu? İnsan böyle başını kuma gömer mi? İnsan kendi kendini böyle kendisine karşı kör eder mi? Rabbine karşı kör eder mi?